Of ya, televizyon izlemekten de çok sıkıldım. Ne yapsam acaba? Dur bir bakayım dışarıda birileri var mı? Ha? Bu da ne ya? Tombiş'in yanındaki de kim öyle? <laughs> Tombiş'in kız arkadaşı var. Dur dur dur. Hemen onların fotoğrafını çekmem lazım. Şöyle çekelim bir. İşte bu, çektim fotoğraflarını. Bu nasıl kız böyle be? <laughs> Aa, Tombiş'in evine gidiyorlar. Ana, Tombiş eve kız arkadaşını götürdü. Bunu hemen gidip Gökçe'ye söylemem lazım. Hemen gidip söyleyeceğim. Fotoğraflarını da çektim. Ama kızın tipi biraz değişik. Çirkin bir kız ya. <laughs> Hemen gidip Gökçe'ye söyleyeyim. Gökçe, Gökçe, Gökçe. Şöyle kapıyı çalalım.
Hımm.
Gökçe çabuk kapıyı aç.
Hı geliyorum. Kim geldi? A, hoş geldin Gürol. Gel bakalım sana kahve yapayım.
Gökçe dur dur, bırak şimdi kahveyi. Sana çok önemli bir şey göstereceğim. Çabuk şu fotoğrafa bak. <laughs>
Bir dakika bakıyorum. Bir saniye. Hı? <chuckles> Tombiş bu. Bu da ne Gürol?
Ya Tombiş kız arkadaş yapmış kendine ama birazcık kızın tipi değişik. Tipe baksana kızın. <laughs>
Hakikaten de değişikmiş Gürol. <chuckles> Gerçekten komikmiş. Ay, onları rahatsız mı etsek? Hadi gel kızla tanışalım.
Hayır hayır dur dur dur. Benim aklımda bir tane fikir var.
Hı.
Benim evde çok canım sıkılıyordu. Aklıma bir fikir geldi. Gökçe, Tombiş'e kız arkadaşı şu an evde. Gidip onları trolleyelim. Ama nasıl trolleyeceğiz biliyor musun? Seninle birlikte ben Deadpool'a, sen de Wolverine'e dönüşeceksin.
Iıı, hayır.
Ve sonra onların evine gireceğiz. Onları korkutacağız, trolleyeceğiz. Ne diyorsun?
Vay canına, bu harika olur. Eee, ama nasıl dönüşeceğiz?
Merak etme hoş, ben de laboratuvara dönüşeceğiz Gökçe. Nerede dönüşeceğiz tabii. Hadi gel bakalım, beni takip et. Laboratuvara gidiyoruz. <laughs> Var ya çok komik olacak ya.
İyi, tamam hadi geliyorum.
Ama o kızın tipi neydi öyle ya? Hala aklımdan çıkmıyor. Gökçe çok garip bir kız. <laughs>
Gerçekten eminim daha komiktir. Gerçekten görmek için sabırsızlanıyorum.
Evet, laboratuvara geldik Gökçe. Bu görmüş olduğun laboratuvarda dönüşeceğiz şimdi. Bak, böyle kapsüller var. Şimdi Gökçe, sen bir tane kapsüle gireceksin. Ben de bir tane kapsüle gireceğim. Ve çıktığımızda sen Wolverine, ben ise Deadpool olacağım.
O, bu harika olacak ama makinenin işe yaradığına eminiz, değil mi?
Ya merak etme, tabii ki de eminiz. E, hatta ben burada size klonlarınızı yapmışım sizin.
Hımm, hatırlıyorum onu. Iıı, çok sinir olmuştum sana.
<laughs>
Eee, neyse, eee, ne tarafa gireyim, sağ mı sol mu?
E, istediğin tarafa girebilirsin ama ondan önce benim bir ayarlama yapmam lazım. Şimdi buraya yazalım bakalım. E, Gürol, Çalışkan, e, Deadpool olacak. Enter. Evet. Gökçe, Deadpool olacak. Enter. Hazır Gökçe. Hadi bakalım sen o kapsüle gir. Ben de bu kapsüle gireyim. Ondan sonra dönüşelim. Şöyle girelim bakalım.
Harika.
Birazdan başlayacak. Aa, geri sayım başladı. üç, iki, bir.
<chuckles>
Oh, dönüştüm galiba. Oo, şuna bakın. Deadpool oldum. Gökçe sen, oha.
Vay canına.
Sen de Wolverine olmuşsun. Bir dakika. <gasps> Gökçe, senin pençelerine baksana, bir pençen var.
Evet, pençelerim var. Hadi gel bakalım Deadpool, senin işini bitireyim.
Hmm, bir dakika.
<chuckles>
Benim nelerim varmış? Uf, kılıçlarıma bak.
Hımm.
Uzun kılıçlarım da var. İki tane kılıcım elimde var. Pat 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 pat.
A e hey, dur bana gelecek.
Bir de bak, bir de silahım var. Ve Gökçe bu da ne böyle ya? Aa, kancam var. Bak.
Vay be!
Gördün mü?
Bu efsaneymiş. Aaa, aşağı in, hadi aşağı in, sıkıldım. Bir an önce yola koyulalım.
Hoppa. Tamam, geldim geldim. Vay be. <laughs> Tıpatıp aynısı olmuşuz. Makine işe yaradı. Gökçe şimdi acaba Tombiş ve kız arkadaşı nasıl korkacak? Eminim var ya, korkudan Tombiş altına kaka bile yapar. Ben sana söyleyeyim.
Bence de yapar, kız arkadaşı da yapar.
<laughs>
Eminim yapacaktır. Tipi öyle gösteriyor.
Hadi gel bakalım. Şimdi ben önden gidiyorum Gökçe. Sen de gelirsin.
Ya, ımm, beni bekle.
Uhu. Ben senden daha hızlıyım. Bak kancam sayesinde istediğim her yere tırmanabiliyorum. Hop şöyle yapalım.
Ama ben senden daha güçlüyüm.
Aa, evet sen benden daha güçlüsün ama ben ölümsüzüm Gökçe. Ben Deadpool'um çünkü. Deadpool'u biliyorsun ki ölümsüz olur. Ama aslında Wolverine de ölümsüz. İkimiz ölümsüz aslında.
Ben de ölümsüzüm.
<laughs>
Hadi o zaman yola koyulalım.
Hadi gel bakalım. Woohoo! Köye geldik. Tombiş'in evi burası Gökçe. Hadi gel bakalım.
Çok yoruldum. Hızlıca geldin. Ay, hadi gidelim o zaman, heyecanlandım.
Bir dakika dur dur dur. İçeri girmeden önce şöyle bir kapıdan bakalım ne yapıyor onlar. <laughs> Ne yapıyor lan bunlar?
Al bakalım aşkım. Şöyle bir sürü çiçek veriyorum. Dans et bakalım.
Ya beni neden sen böyle şey yapıyorsun Tombiş? Ee, beni beni köpek yaptı ya.
Şey benim köpeğim şişiyor. Kuçu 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 kuçu.
A, a!
Ya Tombiş ya.
Şuna bak.
Vallahi çok komik bir çocuksun sen. Aşkım benim.
<laughs> Ne yapıyor bunlar be içeride?
<chuckles> Bilmiyorum ama bak sakın içeride bana Gökçe diyeyim deme. Ben de sana Gürol'sun demeyeceğim.
Tamam, ben Deadpool, sense Wolverine'sin. Arkadaşlar sakın yorumlara yazmayın ha bizim Deadpool ve Wolverine olduğumuzu, tamam mı? Haydi bakalım.
Sakın arkadaşlar.
Şimdi şöyle kapıyı çalalım. Tık tık tık. Tombiş kapıyı aç.
O ne, bu ne de kim? Vaa! Deadpool Wolverine gelmiş. Ana!
Hey Tombiş, içeri gireceğiz. <laughs> Bu da kim Tombiş?
E, Deadpool bu benim kız arkadaşım. Adı Fadime. Fadime merhaba de bakayım Deadpool'a.
Ay vallahi çok yakışıklıymış ya bu Deadpool. Mua, mua, mua.
Ay git buradan git buradan. Tipe bakmayın, nasıl kız bu böyle?
Deadpool madem seni beğendi git sevgili ol bakalım.
Hayır hayır hayır, ben bununla sevgili olmam, sevgili olmam.
Gel bakalım buraya tatlı çocuk seni. Mua, mua, mua.
Aşkım gel buraya, buraya gel hadi bak. Köpekçilik oynadık. Sen benim köpeğimsin. Havla bakayım hadi bak. Kemik var burada. Tukuş kışı, tukuş kış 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 kış.
Au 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 au.
Oy ne kadar da güzel havlıyorsun minnoşum benim.
Hey, bu kadarı çok fazla, yeter artık. Bugün bizim kölemiz olacaksınız. Sadece bu kız değil, sen de bir köpek olacaksın Tombiş. Biz ölümsüzüz ve senin işini pençelerimle bitirebilirim.
Ve tamam tamam özür dileyim abi, özür dileyim, ben özür dileyim.
Anlaşıldı mı bakalım?
Bak eğer Tombiş bizim sözümüzden dışarı çıkarsan bu iki tane kılıcımı görüyorsun değil mi? Deadpool kılıcı bunlar. Bunlarla senin işini bitiririm. Ve silahım da var.
Vaa! Tamam abi özür dilerim, var özür dilerim.
Ay ne kadar da şey ya, ne kadar da erkeksi. Vallahi aşık oldum ben ya buna. Aşkımdan ölüyorum.
Ee, sen de geç bakayım şuraya. Sen de geç geç Tombiş yerine geç.
Aa, tamam tamam özür dilerim.
Hımm.
Tombiş aşkım geldi mi yanına senin?
A, Deadpool buraya gel karnımızı doyuralım.
Ay.
Yemekler sadece bu kadar mı? Biz biliyorsunuz ki süper bir kahraman olduğumuz için, eee, bunlarla doymayız. Hadi daha yenilerini getirin.
E, tamam tamam abi hemen getiriyoruz hemen getiriyoruz. Uf, nereden çıktı bunlar benim başıma ya?
Gökçe ya Gökçe. Ya bu kızın tipi birazcık garip değil mi?
Hımm. Gerçekten de garip bir kıza benziyor. Ben de anlamadım. Ay, çok değişik. Eee, hey, eee, merhaba. Söyle bakalım sen günlük hayatında neler yapıyorsun ve niye böyle giyindin?
Neden mi böyle giydim? Tombiş'e daha da güzel gözükmek için neden olacak başka? Ay e, nasılım ama güzel kokuyorum değil mi?
Ben de diyorum ki bu kaka kokusu nereden geliyor? Sen niye böyle kokuyorsun ya?
Çünkü gelmeden önce duş aldım. Lağımda duş aldım.
Ay.
Yüzüme osurdu ya. Iy, iğrençsin.
<laughs> Bir garip Gökçe valla, kız mı erkek mi anlamadım ki ben bunu.
<chuckles> Ben de anlamadım. Aman aman sus öyle deme. <chuckles> Neyse hadi gel bakalım. Imm, karnımızı doyuralım dedim. Hımm, demek bize pizza yaptın tombiş.
Oo, pizza var burada.
Aynen bunları biz yiyecektik. Azıcık yiyebilir miyiz?
Hey hey ne mi? Geç bakalım ya oraya.
Çekil bakalım.
Çık çık çık. Hmm, pizza çok lezzetli Wolverine ya.
Hımm.
En güzel pizza herhalde bu.
Imm, gerçekten de lezzetliymiş. Ben de çok beğendim Deadpool.
Ya hani Tombiş bugün beraber olacaktık. Neden böyle oldu?
Ya aşkım ne yapayım işte Wolverine Deadpool geldi.
Gürol, Gürol.
Aman aman sakın bir şey deme sakın bir şey deme öldürürler bunlar bizi.
Gürol, bunların karnı aç ya.
Efendim?
Bak bende ne var? Acı biber. Hadi gel bunların içine dökelim.
Aa.
Sonra da onların ağzı yansın. <chuckles>
Evet evet bence de. Aa, birazcık da bana ver, ben de atayım yemeklere.
Al bakalım birazcık yarısını sana verdim. Yarısı da bende. Hadi gel bakalım at şunları.
Tamam. Sen pizzayı at, ben de şöyle hamburgeri atayım. Şöyle tamam. Onlar buraya bakmıyor.
Şöyle at, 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 at bakalım.
Şöyle her yere atalım, her yere. <laughs> Gökçe ağzı yanacak.
Bu biberler özel olarak Afrika'dan getirildi Gürol. O kadar acı biberler ki var ya inanamazsın. İşte bu tamam hazırım ben.
Tamamdır. Bütün hepsini attık. Hey Tombiş kız arkadaşı Fadime, Fatma, Ayşe neyse ismin. Hadi bakalım siz de yine azıcık, tamam mı?
Nasıl yani biz de yiyebilir miyiz?
Ay ne kadar da yakışıklı erkek bana yemek ısmarladı.
Nem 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 nem. Çok güzel. Ağzım yanıyor.
Aa, Tombiş ağzım yanıyor benim de aşkım beni bekle.
Oley oley. Gol gol atlayalım aşkım koş. Gol atlayalım aşkım yanıyor.
Aa, benim Ağzım yanıyor ya.
Gole mi?
Ağzım yanıyor.
Gürol gördün mü?
<laughs>
Bu çok iyiydi gerçekten de. Onları nasıl da trolledik.
Aynen öyle. Bak bak nasıl da göldeler, görüyor musun Gökçe? Gökçe bana çiş kovasını ver çabuk çabuk.
Iıı, hemen veriyorum. Çantamda olacaktı. Al bakalım Gürol.
Heh, teşekkür ederim Gökçe. Onlar hazır hala orada gölde ağzını yıkıyorlar, tamam mı?
Aşkım çabuk yıka ağzını.
Yıkıyorum tabii ağzımı yıkıyorum.
<laughs> Hadi gel gel gel.
Of, gölümüz pislendi. Hadi gel bakalım.
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Şimdi buraya tuzak hazırlayacağım Gökçe. Görünmez tuzak. Bak şimdi.
Vay canına, harika olacak.
Burayı böyle kazacağım. Sonra burayı da şöyle kazacağım. Şurayı da şöyle. Şuraları bayağı bir kazacağım. Hop şöyle kazalım bakalım. İşte oldu. E, hatta şöyle bir kat daha kazalım. Şöyle, şöyle, şöyle. E, bu kadar yeter mi yoksa bir, bir tane daha kazalım mı?
Yok yok, bence bu kadar yeterli derinlik olarak.
E, ben bir kez daha kazmak istiyorum. Yoksa buradan dışarı çıkarlar. Çıkmasınlar Gökçe.
Hımm, doğru söylüyorsun. Hadi gel bakalım o zaman.
Tamam. Evet, burayı kazdık. Şimdi hemen buradan benim çıkmam lazım. O yüzden şöyle elime bir tane toprak alayım şöyle. Hop şöyle, tamamdır. Buradan çıktık.
Kancanla çıksana akılsız.
Aa evet, kancam vardı, unuttum. Ve sonra buraya da şöyle çişimizi koyalım. Görüyor musun? Sonra Gökçe bunun üstüne böyle fake blok yapıyoruz. Bak şimdi sana göstereceğim. Bak blokların içinden görüyor musun? Geçiyor.
Vay canına, hakikaten fake'miş. Dur birazcık da acı biber koyayım da iyice bedenleri de yansın. <chuckles>
<laughs> Şimdi onları çağıracağım. Bekle şöyle kapıyı açayım. Heh, başlıyorum çağırmaya. Tombiş kız arkadaşı. Çabuk buraya gelin çabuk.
Uy, tamam hemen geliyoruz, hemen geliyoruz.
Hemen geliyoruz aşkım.
Ya aşkım sen benim sevgilim değil misin? Neden aşkım diyorsun ya?
E, ne yapayım ama çok yakışıklılar.
Sus bakayım sus. Haydi geliyoruz biz buraya, geliyoruz.
Bu kız sana aşık oldu.
Ha, geliyorlar Gökçe. Gelin bakalım, gelin buraya. Aa, Tombiş düştü.
Vay, düştüm. Aşkım yardım et. Vay!
<laughs>
<chuckles> Gürol şunlara bak. Hey, onlar fake bloktu fake.
Ee, Tombiş kız arkadaşı nasılsınız içeride?
O ne? Her yerim çiş oldu, çıkarın beni buradan.
Aa, çıkarın bizi, çıkarın, çiş oldu her yerimiz.
Sizi trolledik. Nasıl da şişe düşürdük ama sizi. <laughs>
Orada kaldınız, çıkamazsınız da yeterince derin yaptık. Ha? Para mı veriyorsun sen bize?
Evet abi bak size siz kadar para veriyorum. Lütfen beni buradan çıkarın. Her yerim çiş oldu.
Bak bak şuna bak, bir de bize rüşvet veriyor Tombiş.
Evet görüyorum. Gerçekten rüşvet veriyor. Bu var ya ne kadar büyük bir suç. Senin haberin var mı?
İyi tamam abi özür dilerim ama lütfen bizi buradan çıkarın.
Bize rüşvet verdiğin için Tombiş, al bakalım bunun cezasını çek.
Iıı, Gürol ne yapıyorsun? Hazırlıksız yakalandım. Sen kafayı mı Yedin?
<laughs> İyi misin Gökçe? O kadar mı kötü koktu ya?
U, çok kötü koktu. Ne yedin sen öyle?
Kuru fasulye pilav yemiştim de koklayayım. Oh, kendi osurum bana parfüm gibi geliyor. <laughs>
Iy, sus, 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 sus. <chuckles> Neyse orada kaldınız bakalım. Sizin üstünüze birazcık da acı biber dökeyim.
Aa, çok kötüyüm ben, bayıldım osuruktan.
Oley aşkım çabuk uyan aşkım.
Ay, lan bayıldı kız Gökçe. <laughs>
Gürol blok at, blok at çıksınlar hemen.
Ha, tamam tamam, alın alın alın.
<chuckles>
Alın şöyle merdiveni, çıkın buradan.
E, e, pay, teşekkür ederim abi. Aşkım uyansana uyansana.
Aa, uyanıyorum. Çok kötü oldum ya. Neredeyim ben?
Aşkım merak etme. Hemen buradan şimdi çıkıyor çabuk merdivenlere koy merdivenlere koy.
Koydum canım, koydum.
Çabuk gelin bakalım buraya. Size şimdi ceza vereceğiz. Ne cezası versek acaba Gökçe, ne diyorsun?
Iıı, Gürol, ııı, ne cezası verelim biliyor musun? Havlasınlar. Ne dersin? Köpek gibi havlasınlar. <chuckles>
Evet, hatta onları dur fotoğrafını da çekeyim. Tombiş ve kız arkadaşı. Beni iyi dinleyin şimdi. Şurada köpek kulübesi var, tamam mı? İkiniz oraya geçin bakalım.
Ne? Oraya mı geçeyim? E, tamam geçtim bakalım.
Aa, geçtim ben de abi, lütfen bize zarar verme.
Tamamdır. Şimdi şöyle elime kamerayı da alayım. Köpek gibi ikiniz de havlayacaksınız.
Ne? Havlamak mı? Abi kız arkadaşım var. Gözün şeyimi yaptı mı ya?
Bak Tombiş, Wolverine, pençelerini çıkar bakalım.
Hımm. Ö Çıkarttım. İşte burada. Bunların tadına bakmak ister misiniz?
E, tamam istemiş.
Hadi aşkım avlama.
Sen ne havlayacaksın Fadime?
Ben alışkınım zaten. Tombiş beni ağlatıp duruyor sabahtan beri.
<laughs> Tamam tamam tamam.
Yazık.
<laughs> Tamam. Şimdi <laughs> ikinizi de e, köpek gibi avlayacaksınız.
Ya sanki çok komik ya çok komik ya. E, öndeki ne öyle senin?
E, benim elimde kamera var. Bu da sizi kayıt alacağım. Değil mi Wolverine?
Evet, öyle kayıt alırken de işte burada benim neyim var. Hadi bakalım çocuklar, çalışın.
E, lütfen kaytarmayın.
Hadi yapın, yoksa kılıcımla vururum size.
Tamam abi tamam hemen yapıyoruz. E, hav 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 hav.
Hav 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 hav. Ben bir köpeğim, ben bir köpeğim.
Ben bir köpeğim, ben bir köpeğim, ben bir köpeğim, kuduz köpeğim, hav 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 hav.
<chuckles> Gürol karnım ağrıdı. Şimdi var ya oturdum kaldım buraya. Karnım çok ağrıyor.
Ne? Gürol mu? Sen Gürol nereden tanıyorsun Wolverine?
Allah belanı vermesin Gökçe ya.
Allah! Gürol özür dilerim, ağzımdan kaçtı.
Ee, neden, nereden mi tanıyor? O çünkü bizim arkadaşımız.
Yoksa sizi Gürol amca mı gönderdi?
Sana ne be, sana ne? Kılıcımın tadına bakmak ister misiniz?
E, pardon abi özür dileriz.
Tombiş geri dur, bunlar bizi işimizi bitirir.
<laughs> Gökçe bak, onların fotoğraflarını da çektim, kaydını da aldım. Şunlara bak, havlıyorlar. <laughs> Çok komikler.
<chuckles> Şunların hâline bak Gürol. Bunları az sonra yayınlayalım. Ay, Allah'tan yakalanmadık.
Aynen öyle. Neyse bakalım Tombiş ve arkadaşı. Biz gidiyoruz, kendinize iyi bakın.
Nereye, nereye gidiyorsunuz?
Buradaki fotoğrafları ve videoların kaydını yapmaya.
Nasıl yani, ne kaydı ya? Ne, nasıl yani, ne, Ne yapacaksınız?
Çık bakalım önden, çık, bize engel olamazsınız. Şöyle kapatalım şurayı. Sen ne yapıyorsun orada Fadime ya?
E, ben de ben de ben de olmaz, izin vermiyorum, olmaz lütfen.
Ya çıkın bakayım dedim önden. Çıkın bakayım. Çık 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 çık.
Çık bakalım şuradan sen de çık bakalım. Allah Allah ya. Ay bu sana aşık oldu. Ben bu kızı parçalarım.
Ya boş ver Gökçe, zaten kadın mı erkek mi belli, tipe baksana şunun.
Lütfen ya lütfen. Lütfen kamera kaydını yayınlamayın lütfen abi.
Bak çık bakayım, ileri git ileri git ileri git.
Aa, tamam özür dilerim.
<laughs> Hadi gel Gökçe, gidelim şimdi, bunları tehdit ettik. Şimdi bunların aklından çıkmaz acaba kaydı yayınlarlar mı yayınlamazlar mı diye. <laughs>
Yayınlamazlar mı diye. Hadi bakalım şehre inelim. Zaten herkes bize bir şeyler ısmarlar korkudan. Bedavaya yemekler yiyelim. <chuckles>
Aynen öyle. E, neyse Gökçe, acaba hamburger mi yesek?
Hımm, hamburger çok iyi olur. Sonra da alışverişe gideriz. Ne dersin?
Aynen öyle. Haydi bakalım. O zaman e, hamburgerci en son gelen çürük yumurta. Uhu, ben geliyorum.
Hey, hile yapıyorsun Deadpool.